Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, değerli izleyenlerimiz, bugün Rabbim nasip ederse ailede zaman bilincinden, ailede zaman kavramından, esasen zamanın kendisinden, zamanın nasıl değerlendirilmesi gerektiğinden bahsedeceğim. Şöyle başlayalım. Zamanın kendisi zaten değerli. Çünkü zaman ileriye götürülebilen, işte geri getirilebilen bir şey değil. Sürekli akıp giden bir durum. Ee, kesinlikle. O yüzden telafi edilmesi imkansız. Çünkü durduramıyoruz. Ee, kendisi değerli dedi. Kıymetini bilmek gerekir. Özellikle büyüklerimiz her zaman söylemiştir. Zamanın kıymetini bilin. Özellikle yaşlı amcalarımızdan, ninelerimizden şunu hep duyarız. İşte genç yaşımda olsaydım şunları yapardım, bunları yapardım, hacca, umreye daha erken giderdim, elim ayağım tutarken şunları yapardım gibi böyle keşke ifadeleri olan cümleler zaman zaman duymaktayız, işitmekteyiz. O yüzden bunlar bize bir örnek olması gerekir. İnsan zamanın değerini bilmeli ve buna uygun bir şekilde hayatını idame etmelidir. Konuyla alakalı hemen sevgili Peygamberimizin bir hadisi şerifi aklımıza geliyor. İnsan diyor iki şeyde aldanmıştır. Birincisi sıhhat, diğeri de boş vakit. O yüzden insan öncelikle sağlığının kıymetini bilmeli ve daha sonra da e, boş vaktin, bu vakiti nasıl doldurması gerektiğini, Allahu Teala'nın insanı yaratılış ve gönderiliş amacına uygun bir şekilde yaşaması gerektiğini bilmelidir. İnsan hata edebilir ama hata etmekten e, geri dönmeli ve hatasından tevbe etmelidir diyelim. Evet, zamanı şöyle değerlendirelim. İslam açısından zaman diye bir tanım yapalım.
Şöyle aklımıza gelen ilk nedir? Ee, hemen hemen toplumumuzun hepsinin bileceği Asır suresi. Vel asr innel insane lefî husr. Asra yemin olsun ki insanlık diyor gerçekten hüsran içindedir. İnsanlık neden hüsran içindedir? E zamanın kıymetini bilmezsen, zamanı boşa geçirirsen, e, sürekli boş işlerle, tabiri caizse boş işlerle iştigal edersen, meşgul olursan, e, kesinlikle hüsran içinde olursun, oluruz. O yüzden bir başka ayet-i kerimede de buyurulduğu gibi dünya hayatı diyor bir oyundan e, ibarettir. Bir imtihandan ibarettir. Bir eğlenceden ibarettir. O yüzden bu oyun ve eğlenceden uzaklaşıp imtihan dünyasında olduğumuzu bilmeli ve buna uygun bir şekilde örnek bir yaşantıyla e, hayatımızı sürdürmeye devam etmeliyiz. Zaman dedik nedir? Anlardan oluşur. İçin, içinde yaşadığımız her an bir zamandır. İşte dinlendiğimiz, uyuduğumuz, yorulduğumuz, çalıştığımız, koştuğumuz, yürüdüğümüz, bunların hepsine biz zaman diyoruz. O yüzden insan zamanını güzel bir şekilde ayarlamalı. Başarılı bir insanın hayatına baktığımızda kesinlikle şunu görmekteyiz. Başarılı bir insan zamanını pay pay bölmüş. İşte uyuma zamanı belli, çalışma zamanı belli, nerede aktif olacağı belli, nerede dinlenme zamanı olduğu belli. O yüzden başarılı insanların hayatına baktığımızda hep bir plan ve program üzerine e, kurulu bir inşadan e, söz konusu. Evet, Kur'an-ı Kerim'de zaman kavramı daha çok vakit olarak ifade edilmiş. Bu da nedir? Yevm kelimesiyle anlatılmış. Yevmden kasıt da Kur'an-ı Kerim'de genelde kıyamet gününün bahsedildiğini biliyoruz. Allah-u Teala sürekli bir uyarıda bulunmuş. Zaten Kur'an geneline baktığımızda tevhid ve bir uyarı, sürekli bir uyarı kitabı. Sürekli bir tebliğ etme durumu var. Ama insan nedense hep bir aldanış içerisinde, hep bir böyle yaramazlık, hep böyle inkar durumunda. Rabbim kendisine gerçek anlamda yönelmeyi, gerçek anlamda ibadete erişebilmeyi, huşu içinde bir ibadet hayatı sürdürebilmeyi nasip eylesin. Evet, biraz da ailede zamandan bahsedelim. Zamandan bahsettik genel anlamda. Ailede zaman dediğimizde özellikle eşimizle, çocuklarımızla, annemizle, babamızla geçirdiğimiz zamanın gerçekten değerli, değerli yani. Çünkü şudur. Özellikle annelerimiz, babalarımızı biz hayattan kaybettiğimizde anlıyoruz. Onların değerini gerçek hayatta anlamayabiliriz. O yüzden hayattayken, onlar bizi işitiyorken, bizi duyuyorken onlara gereken ilgi alakayı gösterelim. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle onlara öf bile demeyelim. Onlara güzel muamele edelim, güzel sözler söyleyelim ve iyilikte bulunalım. Bunu öncelikle ben kendime söylüyorum. Daha sonra tüm izleyenlerime, tüm e, İl Müftülüğü'nün bu sosyal medya hesaplarını takip eden değerli kardeşlerime söylüyorum. Hemen aklıma şu ayet-i kerime geliyor. Necim suresi otuz dokuzuncu ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Çok güzel bir ayet-i kerime. Aslında insanlarımızın hani böyle atasözü ve deyim vardır ya. Artık bu aşamaya gelmiş. Çok bilindik bir ayet-i kerime. Hani insan için diyor ancak çalıştığı kadarı vardır. Bunu ben şöyle yorumluyorum. Hangi işte olursa olsun insanlara iyilik mi yapacağız? Yani iyilik yapacağımız insana bile bir zaman ayırmamız gerekiyor. Bununla alakalı çalışmamız gerekiyor. İşte selam vereceğiz, muhabbet edeceğiz, beraber namaz kılacağız, yola gideceğiz, geleceğiz. Aynı şekilde aile de bu şekilde. Eşimize ne kadar iyi davranırsak, eşimiz de bize o kadar iyi davranmakta. Çocuklarımıza ne kadar iyi davranırsak, onlar da bize aynı şekilde güzel davranmakta. Yani sokaktan herhangi bir insana durduk yere bir hani sırtına bir vursan hemen sana tepki gösterir. Ama bir selam versen, güler yüz göstersen o da sana hemen selamı alır. Aynı şekilde veya daha güzeliyle sana karşılık verir. Sevgili Peygamberimizin bir hadis-i şerifi var ki gülümsemek diyor sadakadır. Yani insanlara iyilik yapmak aslında çok basit. Değerli müminler, yeter ki biz özümüzde iyi olalım, iyi olma uğrunda çalışalım. Evet. Sevgili Peygamberimiz yine şöyle bir hadis-i şerif buyuruyor. Bir kimse diyor geçiminin iaşesi için işte ailesinin, çoluk çocuğunun, eşinin yemesi içmesi için çalışması ve bu uğurda da eve dönmesi, eşinin, çoluğunun çocuğunun yanına gelmesi, bunların hepsine diyor bir sadaka. Bir sadaka sevabı verilir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Evet değerli müminler, yine zaman kavramından bahsettik. Çocuklarımız mesela. Çocuklarımız bizle beraber büyür. İşte başına bir sıkıntı geldiğinde, bir hastalandığında hemen ne olur? Annesi babası ona sahip çıkar. Yani burada bir beraber bir e, iyilikte bulunma durumu var. Aynı şekilde bizler büyüdüğümüzde atıyorum bir şey almak istedik, bir ev almak istedik, bir araba almak istedik. Bunlarla alakalı ne yapıyoruz? Annemizden, babamızdan görüş alıyoruz. Çünkü neden? Onlar daha önce bu yollardan geçmiş. Neyin ne olduğunun farkındalar. O yüzden ailede zaman çok önemli. Bir ve beraber zaman geçirmek, onlarla hasbihal olmak, onlara sırt çevirmemek.
Çok değerli müminler, gerçekten önemli. Bunları genç kardeşlerimize, büyüklerimize, bizlere, hepimize, topluma anlatmamız gerekir. Çünkü yirmi birinci yüzyıla baktığımızda gerçekten aile, toplumun en küçük yapı taşı dediğimiz aile gerçekten büyük bir tahribata uğramış durumda. İşte bazı ailelere bakıyorsun, çocuk başını bilgisayardan, internetten, oyundan kaldırmıyor. Anne baba aynı şekilde televizyona kilitlenmişler, televizyondan kendilerini alıkoyamıyorlar. E kimse kimseyle muhabbet etmiyor. E burada Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi olur mu? Ne kadar olur? Bu soruları insanın kendisine gerçekten sorması lazım. Ve şunun bilincinde olması lazım insan, zamanı değerlendirirken neye göre değerlendiriyor? Kendi şahsi menfaatlerimiz için mi? Yoksa Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için mi? Bunu insanın kendisine sorması lazım. Ama toplumumuzda şöyle bir anlayış var. Zamanı öldürmek diye bir tabir oluşmuş artık bizde ve bu kötü meziyet artık bir yapıldığında iyi bir şey yapılıyormuş gibi bir hissiyat oluşmuş. Mesela iftar zamanı eve gittik. Bir saat, iki saat var. Acaba zamanı nasıl öldürebilirim? Zamanı öldürmek diye bir şey var mı ya? Ayet-i kerimede buyurulduğu gibi فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ, yani bir şey bittiğinde başka bir şey için koyul, çalış. Yani bir şeyler üret, üretmek kadar güzel bir şey yok. Hiçbir şey yapamıyorsan bile evine gittiğinde, yani birileriyle muhabbet et, telefon var, teknoloji devri, ara birini sor, Ramazan nasıl gidiyor, hal hatır sor. O yüzden zamanı öldürmek çok kötü bir anlayış. Rabbim bu kötü meziyetlerden de uzak durmayı bizlere nasip eylesin. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor, her şeyin uyarısını yapmış. Yani bir kimse diyor şunların cevabını vermedikçe mahşer meydanından ayrılamaz. Bunların başında nedir? Ömrünü diyor nerede tükettiğinden. Yani arada kendimize soralım. Acaba bu kadar yıl yaşadık. Geçmişte nasıl yapalım? Böyle bir düşünelim. Bazen kime iyilik yaptık, kime kötülük yaptık, ailemize nasıl davrandık, zamanımızı nasıl değerlendirdik? Böyle bazen düşünelim, tefekkürde, tezekkürde bulunalım. Aynı şekilde malını nereden kazanıp, nerede harcadığından, ilmini nereden elde edip ve nerelerde anlattığından, bundan da öyle değil mi? İlim elde ettik. Belki çok büyük bir ilim sahibiyiz ama bunu kimseye aktarmıyoruz. Sadece kendimiz bunu da aynı şekilde hesabını vereceğiz. Bunların diyor cevabını vermeden kişi diyor mahşer meydanından ayrılamaz. Rabbim amel defteri sağ tarafından verilenlerden eylesin. Değerli müminler, Rabbim salih amel işleyen kullarından eylesin. Hepimiz günahkarız, hata yapabiliyoruz ama önemli olan bu hatalardan dönebilmek ve bir dahi o hatayı yapmamak. Evet. Yine insan şunların değerini bilmesi lazım. Meşguliyet gelmeden önce boş vakit. Değerli müminler, boş vakit. Kesinlikle. Yani öyle oluyor ki bazen zaman boşa geçiyor ama öyle bir aceleci durumda oluyor ki o zamanın değerini işte meşguliyet zamanı boşa geçirdiğimiz o zaman da anlıyoruz. Hastalık gelmeden önce sağlığın değeri kesinlikle. Yine fakirlik gelmeden önce zenginlik. O kadar zengin insanlar tanıyoruz ki hayatın sonuna doğru bakmışsın ki sokaklarda yaşıyorlar. Yani e neden? Malının zekatını vermemişsin. Hayrını yapmamışsın. Allah-u Teala senin malını bereketlendirmemiş. O yüzden şu Ramazan ayı içinde de hemen bir uyarıda bulunalım. Özellikle e, hayır hasenatta bulunmaya çalışalım. Fitrelerimizi verelim. Yine e, zekat borcu olanlar ertelemeden zekat borcunu vermelidirler. Kesinlikle. Bunları hepimize söylüyorum. Kendime de söylüyorum. Rabbim özellikle İslam'ın beş şartı dediğimiz işte namaz, oruç, zekat, hac, kelime-i şehadet bunlardan ayrılmamayı, diğer e, detaylarını da e, unsurlarını da yerine getirebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Evet, yine aynı şekilde ölüm gelmeden önce de sağlığın değerini e, bilelim. Değerli müminler, insanların diyor sevgili Peygamberimiz en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Çok değerli müminler, üretmek kadar hayatta bir yani güzel bir şey yoktur. Yani insan bir şekilde insanlara faydalı olabilir. İlim yönünden olur. İşte bağda bahçede uğraşır, çiftçilikle uğraşır, hayvancılık yapar. Elde ettiği ilmi birilerine öğretir. Ve bu ilmin ne olur? Bu yapmış olduğu bilginin sürekli nesilden nesile aktarılmasını sağlayabilir. Yeter ki niyetimiz halisane olsun. Evet değerli müminler, son olarak birkaç tane de uyarıda bulunalım. Sohbetimizi bitirelim. Öncelikle benim ailelere uyarım. Yapabiliyorlarsa şu televizyonu, sosyal medya dediğimiz bizi çok bağlayan televizyonu özellikle yapabiliyorsak evlerden kaldırmamız gerekir. Kaldıramıyorsak kendimizin, çocuklarımıza zarar vermeyen özellikle derli toplu, güzel, İslam'ın ahlakına, İslam'ın şuuruna aykırı olmayan kanalları böyle izletmemiz böyle gereksiz dediğim, böyle sürekli meşgul eden kanallardan özellikle kendilerimizi ve çocuklarımızı uzak tutalım. Yani ufak dokunuşlar yapalım. Çok değerli müminler. Yine aynı şekilde günde en az bir kere çocuklarımızla beraber aynı sofrada yemek yiyelim. Çok değerli müminler. Yine aynı şekilde günde, yani bu biraz zor ama yapılabilir. Her gün Bir on sayfa kitabı ailemizle birlikte beraber okuyalım. Onun üzerine gereken sonuçlarda, çıkarımlarda bulunalım. Bir yere gidiyorsak beraber, geliyorsak beraber. Gerçekten bunu uygulayan değerli mümin kardeşlerim var. Yani gerçekten imreniyorum bazen. Rabbim onlar gibi olmayı nasip eylesin. Aynı şekilde salih amelden de işlemeyi Cenab-ı Allah nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle hani keşke toprak olsaydım da bu hataları daha önceden yapmasaydım diyen insanlardan olmayalım değerli müminler. Zamanın kıymetini bilelim, ailemizin kıymetini bilelim. Bugün onlar yanımızda ama yarın olmayabilirler. Onların, büyüklerimizin keza aynı şekilde duasını alalım. Ailemizle birlikte en az bir vakit namazı beraber kılalım değerli müminler. Eşimizle, çocuklarımızla, büyüklerimizle beraber kılalım. Özellikle teravih namazlarını camilerde kılamadığımız şu günlerde ailemizle birlikte evlerimizde bunu yerine getirebiliriz. Yani sekiz rekat olarak kılabilirsin, on kılabilirsin, yirmi kılabilirsin. Çok da önemli değil. Nafile namaz. Yani ne kadar çok o kadar güzel ama hani zaman belki herkesin aynı olmayabilir. En azından sekiz rekat olarak teravih namazını evde ailemizle kılabiliriz. Allah-u Teala bizden günde namazla alakalı konuşuyorum. Yani günde kırk beş dakika bir saatini istiyor ama geri kalan yirmi üç saati bize bırakıyor. Aynı şekilde günde bir saat namaz değerli müminler, yani altmış yılda iki buçuk sene bir namaza tekabül ediyor. İki buçuk sene e, ibadete tekabül ediyor. Çok değerli müminler, yine Diyanet T V'mizde yayılan, e, yapılan böyle özellikle çocuklarımız için gerçekten çok güzel programlar yapılıyor. Aynı şekilde büyüklerimiz için çok güzel yayınlar yapılıyor. Bizler de bunu izliyoruz. Keza ben mümkün olduğu kadar evime gittiğimde Diyanet T V'yi izlemeye çalışıyorum. Ama gerçekten güzel yayınlar yapılıyor. Bu noktada çevremizi, ailemizi, komşularımızı, akrabalarımızı teşvik edelim. Şu var bizim için. Yani bilinç altımızda çok uğraşmayan, çocukların böyle zihinlerini fazla kurcalamayan kanallar bizim için meşrudur genelde. Ama burada biz Diyanet T V'yi sizlere tavsiye ediyoruz. Yine onların sosyal medya hesaplarını e, takip etmenizi istiyoruz. Aynı şekilde Bayburt İl Müftülüğümüzün sosyal medya hesapları, işte Instagram'dır, Facebook'tur, YouTube'dur falan, bunları takip etmenizi istiyoruz. Gerçekten e, biz artık sosyal medya üzerinden pandemi sürecinde de biraz bu bir vacibiyet ifade ediyor. Gereken tebliği yerine getirmeye çalışıyoruz.
Bu konuda e, bütün hocalarımız üstüne düşeni yapmaktadırlar. Rabbim geleceğimizi geçmişimizden hayırlı eylesin. Ee, insanlara faydalı olabilmeyi, ailemizle iyi vakit geçirebilmeyi, toplumumuza, komşularımıza örnek bir Hazreti Peygamber gibi onu taklit edebilmeyi, örnek bir hayat sürdürebilmeyi nasip eylesin. Rabbim pandemi sürecinden bir an önce kurtulmayı nasip eylesin. Böyle omuzlarımızı birbirimize verip namaz kıldığımız o günlere ulaşabilmeyi nasip eylesin. Bu günlerde fırsat bilmeyi, evlerde kaldığımız şu günlerde bu günlerde fırsat bilmeyi nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.